Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Evet beyler, Fenerbahçe'miz yine her zaman olduğu gibi transferde sessiz. Hani benim söylediğim bir söz var ya, yaprak kıpırdamıyor. Yaprak kıpırdamıyor. Öncelikle Fenerbahçe Beko dün şampiyon olduk. Fenerbahçe Beko'yu buradan kutluyorum. Euroleague şampiyonluğundan sonra bir de şampiyonluk geldi. Buradan Fenerbahçe Beko'yu kutluyorum. Bütün oyuncularımızı kutluyorum. Beşiktaş'ı da tebrik ediyorum. Beşiktaş'ı da tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Beşiktaşlı kardeşlerime de tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, futbola geçelim. Ufak bir yaprak kıpırdadı diyelim. Kimle kıpırdadık onu size söyleyeyim. Uğurcan Çakır beyler. Yani bu transfer olma olasılığı maalesef çok yüksek. Şimdi bununla ilgili yorumlar yapacağım. Yani ben gerçekten anlamış değilim arkadaşlar. Yani birisi bana yorum yapsın. Yorumları da tek tek okuyorum. Ben gerçekten anlamış değilim. Uğurcan Çakır'da ne gördünüz? Niye istiyoruz ve niye alıyoruz? 30 yaşında bir oyuncudan bahsediyorum beyler. 30 yaşında bir oyuncudan bahsediyorum. Bakın bonservisi elinde olur. Alabilirsin, tamam. Türk kalecidir, alınabilir. İrfan Can Eğribayat'ın yerine derim. Okey. Arkadaşlar 30 yaşında bir oyuncu 15 milyon euro artı Zayt'sı vereceklermiş. Maaş hariç. Maaş hariç diyebilirim. Allah aşkına şurada birisi bana yazsın abi yanlışım var ya da doğrusun deyin. Ben kendimce doğru olduğunu düşünüyorum, bu paraları niye veriyorsunuz? Uğurcan Çakır geçen sene 50 gol yemiş be kardeşim. 50 gol ya. Niye? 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 Niye Uğurcan Çakır? İstemiyorum. Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu oyuncuyu istemiyorum. Abi 15 milyon euro ne demek? 29-30 yaşında bir oyuncu ve geçen sene 50 gol yiyen bir kaleci ya. Abi Allah aşkına bu neyin nesidir ya? Bu kadar paraları çöpe atmak nedir? Cengiz Ünder'e 14 milyon euro para verdiniz. Rezil ettiniz. Parayı da bitirdiniz. Arda Turan diyorum. Arda Güler'in parasını mahvettiniz. Boşa gitti Arda Güler. Arda Güler boşa gitti. Arda Güler'den hiçbir şey anlamadık. Gittiniz Milan'ın defans oyuncusuna 20 milyon euro para vermemek için Pavlovic'e, Tuta Danzo'ya çok pahalı dediniz. 9,5-10 milyon euroya bir menajerin lafıyla gittiniz, kronik sakat. Bunun için alim olmaya gerek yok. Maçkolik'ten bile baksanız adam geçen sene 280 gün top oynamamış, hastanede yatmış bir adamı, yan bağları kopan bir adama 9 milyon euro para verdiniz ya. Ve ne oldu adam? İlk maçında, ikinci maçında sakatlandı. Ondan önceki sene adamlar Davinson Sanchez'i Tottenham'dan çekerken, şu anda 5 milyon euroya oynatırken biz Endonezya'dan adı sanı bilinmemiş Bekao'yu çektik. Rosenborg'dan 5-6 milyon euroya Ciku'yu çektik. Abdülkerim Bardakçı sen bu kadar para etmezsin dedikten sonra beyler. Gelinen noktada Fenerbahçe'nin yine defans hattı belli değil. Bu kadar hata yapılırken Amrabat'a 12 milyon euro para verdiniz bu sene. Paralara bak. Bu kadar hatalar devam ederken Ferdi Kadıoğlu'nu elden çıkarırken ki sen bu kadar para nasıl istiyorsun, senin golün asistin çok mu diyen bir as başkanımız varmış Acun Ilıcalı. Ben hayatımda ilk defa gördüm sol bekin asistine ve golüne bakıp da oyuncuya devam etme kararı almak ya da almamak, ben hayatımda ilk defa duydum. Abi Ferdi Kadıoğlu geçen sene 40 puanın belki de mimarlarındandır. Batshuayi ile birlikte. Batshuayi'ye yine sen 3. forvete bu kadar para vermem dedikten sonra En-Nesyri'ye 19 milyon euro para verip hala forvet hattımız belli değil. Beyler bak saydığım isimleri toparlıyorum. Cengiz Ünder 14 milyon euro. Nesri 20 milyon euro. 34 milyon euro. Beka'ya 9 milyon euro verdiler, 44 milyon euro. Diego Carlos'u da koyalım 10 milyon euro. Baba 54 milyon euro para vermişiz. Ortada ne başarı var ne de bir satış politikası var. Hadi belki Nesri'yi bir şekilde satabilirsin. Cenk'e şu an Başakşehir'le falan görüşmüş. Rezillik diz boyu. Adam geziyor gece hayatında. Bu kadar kötü bir transfer politikası yetmiyormuş gibi Amrabat'ı da 12 milyona bize bu sene kitlediler baba. Yetmiyormuşuz gibi, başımızda bu kadar senaryo yokmuş gibi şimdi de Uğurcan Çakır'a 50 gol yiyen, 40 gol yiyen bir adamın Fenerbahçe için 15 milyon euro Trabzonspor'a ödeyeceğiz ve Zayt'sı da bonservisiyle vereceğiz beyler. Nasıl? Baba birisi bana bunun şaka olduğunu ya da yani birisi beni uyandırsın, rüya falan görüyoruz herhalde. Bu başka bir şey ya. Bu bir transfer politikası değil. Atanın da tutanın da iyi olacak. 7 yıldır bunu öğrenin abi ya. Bir Galatasaray bak, Muslera, Osimhen. Adamların forveti de geçen sene Icardi ile bu sene Osimhen'le, ondan önce Gomis'lerle, Cagney'lerle bu adamların forvet hatları hep iyiydi. Kalecileri zaten hep iyiydi. Adamlar Lazio'dan getirdi abi Muslera'yı, kafaları rahat. Bunun örneği elimde varken neden niye Uğurcan Çakır istemiyorum kardeşim. Bakın 15 milyon euro, bakın Lille'in bir kalecisi var ya. Bunun için menajer olmaya, Devin Özek gibi gardi olmaya gerek yok ya. Futbolu bilen bir adam küçük bir araştırma sonucunda bakın Lille'in kalecisi Lucas diye bir kaleci var. Lucas. Alabilir misin? Biraz zor ama niye almasın ki? 15 milyon euro Uğurcan Çakır'a vereceksen Lucas 34 maçta 36 gol yemiş. Müthiş. 23 yaşında beyler, şu an piyasa değeri 30 milyon euro. 40 olsun ya. 15 milyon euro Zayt'la birlikte bu adama vereceğine baba. 15 milyon euro daha koy. 23 yaşındaki oyuncuyu Muslera edasına getir. Kaleci inanılmaz. Bakın yine söylüyorum, 15 milyon euro 30 yaşında bir oyuncuya vereceğine 30 milyon euro 23 yaşında bir oyuncuya vermek daha mantıklı. Lazio'dan Galatasaray bu oyuncuyu aldığında Bir oyuncuyla da herhalde göndermiş, Arnavut bir oyuncuyla sanırım Lorik Cana ile birlikte göndermiş ve Muslera'yı çekmiş Galatasaray yanlış hatırlamıyorsam. Yıllardır kaleci sorunu yoktu Galatasaray'ın. Bakın alacaksın Lucas'ı Lille'den 30 milyona, 15 milyon euro fazla ver ama tutanın iyi olsun. Sen 15 milyon euro yine vereceksin Uğurcan'a. Geçen sene Livakovic'e 10 milyon euro verdin. Bu sene de 15 verdin. 25 milyon euro, 30 milyon euro zaten harcadın. Seneye Uğurcan olmadığında 30 milyon gitti. Ver 30 milyon, 23 yaşında. Her türlü sen de iş yapar. Satışın da olur. Mantıklı konuşuyorum ama ya bunun için sportif direktörü olmana gerek yok. Ha, bana tecrübeli kaleci mi lazım diyorsun. Tamam abi, 15 milyon euro bütçemiz var mı kalecide? Var. Git abi o zaman 32 yaşında Oblak'ı al. 15 milyon euroya Oblak'ı çözersin. Al. Oblak varken, Lucas varken neden Türkiye'de Trabzon'da 50 gol yiyen 15 milyon euro ve Zayt'sin neden Uğurcan Çakır'ı ısrarla istiyorsunuz? Yönetim bana bunun cevabını versin. Olmaz. Bakın ben size söyleyeyim. Daha tutanımızda sıkıntı varken atanda ne olacak? Duran. Duran, ısrarla Duran. Beyler nerede soru işareti var dikkat edin. Nerede parasal anlamda değil. Parayı veriyoruz. Hani paran olmaz anlarım. İşte 2-3 milyon euroya çekersen anlarım. Derim ki kardeşim yönetimde para yok olur. Ama baba parayla rezil oluyoruz ya. Duran. Abi ben Fenerbahçe'ye gelmesini istemiyorum. Bu kadar param varsa git Jonathan David'i bitir. Gidin şu ne bileyim Sancho'yu bitir. Git gerekirse bak Walker'ı ben istiyorum. Yaşına başına bakmam, Walker gelsin abi. Bunları bitir. Artık Fenerbahçe'de hazır isim yapmış oyuncuların gelmesini istiyorum. Ben Uğurcan Çakır'ı istemiyorum. Sizlerden de bol bol yorum bekliyorum. Uğurcan Çakır transferi konusunda bana hak veriyor musunuz? Yoksa kendinizce yorum yapabilir. Hepsini okuyorum. Uğurcan Çakır'ı ben istemiyorum. Bu kadar pahalı bir transferi istemiyorum. İstemiyorum. Evet arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey yok. 20 gün sonra Avrupa maçımız var. Ortada transfer yok. Defans yok, forvet yok, kaleci yok, Livakovic. Ya tamamen çok büyük kaoslar var. Devin Özek diye birisi geldi. Ortada bir tane transfer yapamamış. Ne yapacağız? İnanın ben bilmiyorum beyler. Siz biliyorsanız yazın. Ama şunu biliyorum ki Uğurcan Çakır Fenerbahçe'de iş yapmaz. Kimse kusura bakmasın, ben istemiyorum. Herkesten bol bol yorum bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Abonelik bekliyoruz. Like atıp Happy ile de bizde puanlarsanız çok sevinirim. Her akşam saat 23'te YouTube'da yayınlardayım. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.